Evet, oyuna bağlandık Meteciğim.
Aha.
Ne yapacağız bakalım bu bölümde?
Neredesin? Neredesin sen?
Bak arkandayım Mete, arkana bak.
Hayır baba bak şimdi biraz aynı seviyede gel.
Aynı seviyeye geleyim. Yürüme modunda mı kalayım?
Evet aşağı in.
Tamam.
Hadi.
Mete bak şimdi. Bu oyunda bence biraz silah kullanalım, tamam mı? Ok alalım kendimize.
Tamam. Benim hiç yok.
Ben sana da alacağım. Kartopu alalım biraz. Bir de şu şeyi alalım. Tamam oldu galiba. Harika. Ben sana da...
Ben
Tamam Mete. Senin bütün ihtiyaçlarını aldık. Bak bakalım, kontrol et.
dur baba.
Mesela bir Tnt elinde mızrak duruyor senin şu an. Oh, <laughs> ne yapıyor?
Ben kaçma. Sadece yere atacağım.
At bana. At bana. Ah bacağım.
<laughs>
Bacağımdan vurdun. Ne yapıyorsun? Tamam sen kaşındın. Al sana.
Baba yapmayalım hadi. Mavi ateş yakalım.
Dur ben Tnt almayı unuttum kendime. Onu alayım bari de. Tnt. Bir tane de meşale alacağız değil mi kendimize Mete? Hemen meşale.
Evet.
Sen beni mi kundaklıyorsun? Ne yapıyorsun? Çatır çutur sesler geliyor arka planda. Eyvah. Ne yaptın Mete?
Kaşındı. Sen kaşındın. Sen kaşındın sen.
Ya sen ormanda yangın yakılmayacağını bilmiyor musun?
<laughs> Baba.
Eyvah eyvah eyvah.
Ben neredesin?
Ormanda ateş yakılmaz Mete. Korunaklı bir şekilde yakman lazım.
Baba bak çimen alayım ben.
Tamam. Mete bak şimdi. Bence şöyle biraz hayvan avlayalım. Hem böylece
Ha, neredesin? Gitme ben kaybolurum.
yok, kaybolmazsın ya. Dibimdesin zaten. Bir yere gitmedim.
Ben az önce bir tane öyle inek. Ah. Şuna bir.
Nerede?
Deniz olmuş ulan.
Nerede be?
Şuna bak. Karşına bak saklandı bak gördüm.
Dur.
Bak bak bak. Bak bak.
He, tamam dur şimdi. Ben şimdi bulacağım onu.
Bak gördüm. Ben bunu gör. Ah.
Aha gördüm onu. Eyvah. Korkunç. Asla. Kafasına vurdum onu Mete.
<laughs> Ben şey çıktı. Ete.
Korkma. Korkma inek.
Ben çağıracaktım ha.
Bak o ineğe göz dikmiş o zombi.
Ben anamızı yakalayacağım.
Ay özür dilerim.
Baba.
Ha, sen yaptın galiba değil mi?
Ben alacağım o şeyleri.
Ay Mete özür dilerim ya. Ben aldım yanlışlıkla.
Onlar benim de.
İstemeden.
Ha varmış bende tavuk.
Senin de biliyorum. Sen de tavuk var ya, ben sana tavuk almıştım. Ne diyorsun ha? Bir de ye, bir ye bakayım Mete nasıl hareket ediyor göreyim.
<laughs>
Ye. Çok komik duruyorsun ya.
Ya baba.
Tamam yedin yeter. Bir de üstüne geğiriyorsun yani.
Kaşındı sen kaşındı bile. Ben de gitme. Baba. Bak bir tane ende.
Bir zombi gelmiş Mete aşağıda. Yürü yürü, mızrak at şuna. Aşağıda benim olduğum yere gel. Beni görüyor musun? Bak sağına bak, sağına sağına. O iki tane zombi var. Bizi yiyecekler Mete, çabuk ol. Bunlar karabataklık zombileri. Hadi hadi.
Tam da katıyorum.
Mızrak al, mızrak al. Hadi. At şuna mızrak. At.
Hazır ol.
At.
Ateş.
Yürü be hadi.
Tamam. Ben yapma. Ay onu öldürmeye çalışıyorum.
Birini ben öldürdüm. Sen öldür diğerini. Hadi çabuk at mızrağı. Bravo. Çok iyi hedef aldın. Hadi Mete. Yardım ettim sana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Baba, şuraya geçme bak.
Ne oldu?
Ay çiçekmiş onlar.
Ne onlar ya?
Çiçekmiş. Ben bir tane hayvan bulalım mı?
O suyun altına dalıp.
Aa ben bir domuz gördüm bak. Domuz domuz.
Nerede? Aa evet. Yürü avla onu çabuk.
Ben gel benim tarafıma.
Ben bir de ahtapot avlayacağım.
Atıyorum.
Tamamdır bu.
At. Ben burada attım.
Neredesin?
Buradayım.
Dur şimdi bulacağım seni. İsmini göremiyorum. Kayboldun şu an. Gölün oraya gel Mete, seni göremiyorum.
Ama inek karşıya bak.
Ha gördüm seni. Gördüm gördüm. Ne yapalım, mızrak atalım mı ona?
Evet. Hadi.
İnek kardeş kusura bakma.
Kızlara. Bir dakika.
Tamamdır o iş.
Ben alacağım eti.
Ay sen mi alacaktın? Ben çok hızlı davrandım ya.
Niye yapıyorsun öyle?
Tamam. Bir dahaki ineği sana bırakacağım. Bak karşıda. Gel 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 Mete, takip et beni. Bak buradalar bak. Gel at.
Atıyorum hazıra.
Bu ne? Ayı mı bu ya?
Evet.
Neymiş bu? Bir tane koyun var. Bu ne? Kara olan. O da kara koyun galiba. Hadi al yürü ye.
Haydi kurbağa yapayım.
Al onu. Ye eti. Aferin.
Aldım.
Karnın doydu mu?
Yiyeyim onu.
Tamamdır. Yeterince güzel avlandık ya. Tamam. Bir de domuz.
O neredesin? Ben öbür domuzu ben öldüreceğim. Beni bekle.
Ben kapacağım.
Yürü kapını. Vuramadım onu. Bak şimdi.
Öleceğim ama. Mızrak atıyorum.
Şurada bir şey var. Tavukmuş ya Allah'a.
Tamam.
Tavuğu da mızrakla öldürmeyen.
Ben alacaktım.
<laughs>
Ben gel bir tane adam bulalım.
Yeterince avlanıp
Aa baba.
avlanma becerilerimizi geliştirmemiz lazım Mete.
Domuz bak.
Evet dur gördüm. Ha, arılar var şurada.
Hey.
Bu arılar nereye gidiyor acaba?
Nerede?
Ha? Kovanları vardır kesin burada bir yerde.
Ve beni bekle. Görüyorum seni. Oraya mızrak atacağım.
Neredesin?
Buradayım.
Göremiyorum. Ha, arının kovanını buldum Mete.
Ben ateş edeceğim kovama.
Evet.
Ben neredesin?
Şuradayım.
Baba ben düşeyim. Ben atacağım mızrağı.
Yalnız bir şey olmuyor ya.
<laughs> Kovama girdik.
<laughs> Mete kovanı dağıttım. Kaç arılar geliyor. Bızlıyorlar.
Baba.
Hah.
Ben yanıma gel.
Neredesin? Seni bulmam lazım.
Aa ben bak.
Evet.
Ablayım mı onu?
Nerede gördün acaba domuzu? Ha, şurada inek gördüm ben Mete. Dur. Bir dakika, bu ineğe et verelim mi? Ne yer ya bu inek?
Ben kaybolduk.
Yem yok elimizde değil mi? Çürük et. Yer misin? Allah, ineği korkuttuk ya.
Şimdi geç.
Çürük et yemem diyor. De. De bakayım hadi. <laughs>
<laughs> Baba ama ben kayboldum. Ben sen uzakta. Ah, görüyorum yakın seni.
Yürü evine.
Ben beni bekle.
Yürü evine. Tamam. Sen beni kaybettin mi? Hemen uçayım. Sen beni bul. Ben yukarı.
Buldum seni.
Tamam. İneği de mızrakla temizleyelim hadi.
Ben de inek.
İyi temizledim onu.
Ben alacağım eti.
Sen al. Ay. Tam da etin üstüne düştüm Mete ya. Eti otomatikman yedim yani.
Aba inek.
Hadi avla bakayım onu. Nasıl avlıyorsun göreyim. Seyrediyorum seni. İyi. <laughs> Karavana Mete.
Söyle bana.
Hadi Mete. Fırlat.
Yok. Çıktı.
Hadi. At.
Ya inek çok hızlı yapıyor.
Ya nasıl atamıyorsun? Vay be Mete.
Mete hatırlıyor musun sen?
Ben öldürdüm.
Tabii tabii. Sen hani akvaryuma gitmiştik ya. Orada Poseidon heykeli vardı.
He.
Onun da elinde böyle mızrak vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Fotoğraf çekilmişti sen onun önünde.
Etleri ben aldım, kaptım.
Tamam.
Ben beni bekle. Aa, koşuyorsun sen, gözün çok. Aa, ben tavuk gördüm.
Havada koşuyor. Nerede gördün ya?
Bak.
Nereye bakıyorsun? Dur bakayım.
Öldürdüm tavuğu. Gel ete bak.
Ben karate karate avlayacağım.
Şöyle de.
Karate karate. Yok yani karate karatesi bu zombiymiş. Mete gölün ortasında zombi var şu an.
Nerede?
İşte burada. Tam tepesine.
Ben inek gördüm.
Tepesine vurdum onu.
Aa, ben seni gördüm. Karşıdasın. Beni bekle.
Neredesin?
Buradayım.
Ha ha ha, yetiştin sen bana, evet.
Baba öbür tarafta bir tane inekle tavuklar gördüm. Bir de kuzu bak. Geldi.
Evet. Harikasın. Devam et.
Az kalsın atıyorum koyunu.
Hı hı.
Kurban yapalım o koyunu.
Ben biraz okla avlanacağım ya.
Baba neredesin?
Yanındayım. Bak geliyorum senin yanına.
Aa baba ben de o yapacağım.
Mete Mete aşağıda siyah bir şey var.
Aa, o inek.
Hayır inek değil o. Ses de çıkarmıyor. Ne bu ya?
Koyun.
Aa, nalları dikti. Biraz yün var. Biraz da et var.
Ben neredesin? Kaybolduk.
Yukarı çıktım.
Baba.
Neredesin oğlum?
Buradayım, ağacın tepesindeyim.
Hani bir. Ha gördüm seni. Ne yapacağız?
Tnt patlatalım mı?
Hadi bakalım biraz bombardıman yapalım şuraya, değil mi?
Evet, oradan yapılmıyor.
Bombardıman, bombardıman.
Evet.
Ağaçların üstüne mi başlıyoruz?
Yerlere.
Evet tamam.
Ben patlatacağım. Ben baba meşale koydum. Kaç.
Kaç.
Patlıyor.
Of. Havayı uçurdum Mete.
Ben ağaçta bombalar kalmış.
<laughs> Ağaçların üstünde değil mi?
Ona bak. Ben durmuyorum bak.
Wow.
Gel gel benim yanıma.
Tamam dur. Şurayı kundaklayayım.
Bak. Ben domuz gitti. Haberin olsun.
Yakala şu domuzu. Ne yapacağız ona? Tnt mi? Uuu buraya evet tam Tnt zamanı buraya Mete.
Al.
Burada bir sürü.
Ben suya da aldım.
Burayı hemen kundaklamalıyız. Gelirse yine döversin. Havaya uçacakları Mete. Katliam. Of of. Ne yaptık böyle ya?
Aa, ben dizelim mi daha?
Biz Mete burada yerde bir sürü mızrak görüyorum. Bunlar senin attıkların galiba, değil mi?
Aa, et.
Toplayayım şu mızraklarımı. <laughs> Ben biraz zombi avına çıkacağım.
Tamam. Ben neredesin? Ben beni bekle.
Dur, uçayım da gör beni. Bak, uçtum, havadayım şu an. Görüyor musun beni? Sağına soluna bak. Sen benden uzakta mısın? Ha, gördüm seni. Yanına geliyorum. Uçarak geliyorum.
Tamam. Ben
Efendim?
bir tane zombi bulun denizi. Gel beni takip et.
Bu ne peki? Şu ne?
Gelsene.
Yosunmuş o. Geliyorum. Beni bekleyin.
Bir tane avlayalım. Aa, arı.
Arı uçuyor. Arı da maşallah var ya. Kartal gibi. Kocaman görünüyor değil mi?
Evet.
Arıyı havada vurabilir miyiz Mete?
Bul bakalım.
Deneyeceğim dur şimdi. Usta avcılık yeteneklerimi kullanacağım burada. Hadi bakalım. Hop. Arı kaçıyor. Bir daha. Arıları vuramıyorum ya. Sen vurabiliyor musun? Allah, arıyı vurayım diye derken koyunu vurdum Mete ya. <laughs> Yanlışlıkla.
Nerede?
Ah, vuramadım. Arı beni sokacak.
Ben neredesin?
Ya bu arılar niye dibimde geziniyor benim ya?
Ben görüyorum seni. Beni bekle.
Hadi ya. Teh. Arı vurulmuyor mu acaba ya?
Ben şurada kuzu eti var. <laughs> Kuzu eti alayım biraz.
Vurdum arıyı Mete. Kırmızı yandı. Aha, arı bız yapıyor. Aha. Arıya bak. Bız yaptı gitti.
Baba. Baba beni bul.
Evet. Zor. Bir zombi sesi duydum ben buralarda Mete. Neredesiniz zombi kardeşler? Gelin bakalım. Bir şeyler oldu burada.
Böyle böyleler gelin.
Zombiler. Oklarımı da alayım mı?
Aa, ben karşıda domuz gördüm az önce.
Seni gördüm, tamam.
Ben
Bir şeyler zıplıyor burada, ne oluyor ya? Tavşan mı ne bu? Ah. Dur. Mete et gönder et. Besleyelim bu köpek. Gel kuç kuçu. Gel. Mete Mete yanıma gel. Aşağı. Et ver çabuk. Neredesin?
Ya sen yemeyeceksin, köpeğe vereceksin. Yanlış anladın. <laughs> Hadi bakalım et ver köpeğe.
Veriyorum.
Yaklaşacaksın böyle.
<laughs>
Bana bakıyor şu an.
Patlatmayın.
Et bulacağım ya. Dur sen verene kadar Mete aç kalacağız. Nerede şu etler ya? Hay Allah, et bulamıyorum.
<laughs>
Ne yaptın? İnanmıyorum sana. Köpeği mi öldürdün yoksa?
Evet.
Hay Allah.
Kırmızı oldu.
İnanmıyorum Mete ya.
Öldürdüm. Komik mi?
Ya ona mama verecektik ama.
<laughs>
Ya olmaz ama ya böyle. Bir de üstüne kendi bile doymamış gibi ya, şuna bak. Nasıl yiyorsun sen ya?
Ben kaybolduk.
Sen beni bulamazsın Mete. Sen beni katiyen bulamazsın. <laughs> Arkandayım.
Ben bak. Ben bak başka bir şey yapıyorum. Ben bak.
Hı.
Ben bir şey yapacağım. Doğum günü kutlu olsun. Ben kafanın üstünden gittim.
<laughs>
Ben mızrak atalım mı şeylere?
At. Ya ne güzel güzel ben kutuyu öldürdüm ama Mete ya. Niye öyle vurdun sen?
Baba az önce zombi buradan geçmişti. Bak buradaydı az önce. Böyle hemen aşağı indi.
Evet.
Onu bulmamız lazım.
Ya o küçükçüyü ben sevecektim Mete. Niye vurdun ya?
Buldum. Ay, komik.
Niye ama? Bir de patlattın yani. Bomba döşedin ya.
Komik. <laughs> Üzgünsün.
Vurmayacaktın onu, sevecektim ben.
<laughs> Komik mi?
Değil.
Ya.
<laughs> Komik değilsin.
Mızrak attım sana.
Ne atıyorsun?
Baba.
Mızrak.
Göremiyorum seni.
Mete ben neredeyim? Ben gökyüzüne yükseldim şu an. Görmüyor musun sen beni?
Hayır.
Göremiyorum ben seni.
Baba bak. Baba ben buradayım. Ben buradayım. Bak.
Bir dakika. Tamam, bomba patlat bakayım. Bomba patlatırsa anlarım nerede olduğunu.
Tamam. Önce bir şuraya bir.
Sen benden uzaklaşmışsın.
Dur bir şuraları bomba dolayayım.
Hadi bomba doldur patlat, ben de göreyim nerede olduğunu.
Heh.
Hadi bakayım, patlatıyor musun?
Patlattım.
Dur şimdi. İnanmayacaksın, seni göremiyorum. Nerede burası?
Bak gördün mü? Çok uzaklaştım.
Ha, gördüm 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 gördüm. Gördüm gördüm. Şans eseri gördüm seni Mete. Vallahi şans eseri.
Uzaklaşmışsın.
Sen benden uzaklaşmışsın. Sen babanın elini tutup uzaklaşmayacaksın ya. Niye kaçıyorsun benden?
Baba bak izle. <laughs>
Zombiler sonra seni yakalar ama.
Ben yukarıdayım. Ben beni bekle.
Tamam. Sen beni takip et, kaçma.
Tamam. Ben yavaş gidiyorum ben.
Nasıl gidiyorsun?
Bak.
Evet, eline mızrakla hedef alınca, hedef alarak gidersen öyle yavaş gidiyor.
Eline bomba olsun.
Hı hı.
Ha, böyle hızlı gidiyorum.
Böyle çok hızlı gidebiliyorsun. Ha.
Ben neredesin?
Sen nereye kaçıyorsun? Ben senin peşinden kovalıyorum seni.
Ben böyle gel, takip et beni. Zombi bulalım.
Ediyorum, tamamdır.
Şuraya uzak.
Zombi avına çıktık. Hadi bakalım. Biraz da kartopu atayım ya, dur.
Domuz!
Nerede?
Bak.
Tamam.
Avlayalım mı onu bomba patlatıp?
Sana kartopu attım sana. <laughs>
Bomba patlatacağım.
Seni şöyle kartopu atıyorum şu an.
Ben patlatacağım domuzu. Ben kurban yaptım domuzu. Ben domuzu kurban yaptım bak.
İnanmıyorum ya. Topla domuz etlerini.
Topla domuzu.
Seni kardeş. Al sana. Domuzu da vurdun demek.
Ya. Domuzu. Bak vur.
Du, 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 du.
Ben kalkamıyorum.
Uçabilirsin. Bir yer var üstünde sana engel olan. Ağaç engel oluyor olabilir. Dene şimdi uçmayı. Uçmayı dene. Yok, uçabiliyorsun ama gene ağaç var üstünde şu an.
Aa, uçabiliyorum.
Tabii ki de.
Ben bir şey gördüm.
Havayı uçurdum orayı. Madenler. Ne kadar güzel geliyorlar ya.
Ben
Çiling çiling yapıyorlar değil mi?
Aa, beni bekle. Aç aç.
Domuz buldum Mete.
Ne?
Domuz buldum, domuz.
Öldürelim mi onu?
Evet, onu imha edelim.
Baba. Baba. Ben çıkamıyorum.
Mete, Mete. Burada bir gizli mağara buldum ben.
Nerede?
Bak şurada. Bak beni gör, havaya kalktım ben şu an, gördün mü?
Gördüm.
Hadi gel aşağı. Bak bak bak, gördün mü? Gizli bir yer var şurada. İn aşağı. Hazır mısın? Ben iniyorum. Mızrağını hazırla. Gel peşimden.
Dalıyoruz. Hadi bakalım bismillah. Çok gizli bir yer burası. Baba. Hadi bakalım aşağı.
Baba neredesin?
Yanındayım, aşağıya gidiyorum bak.
Baba. Burada duralım.
Meşaleyle gidelim ki önümüzü görelim değil mi?
Evet. Ben aydınlat. Ben koyulmuyor buraya.
Buraya koyulmuyor da görebiliyoruz ama şu an bak. Mete çok gizli bir yer burası. Görüyor musun?
Görüyorum. Ben beni bekle.
Abi. Mete aşağıda bir şey buldum. Gizli bir... Aa, bu ne böyle? Dur.
Ahtapot.
Ne oluyor? Çok ilginç. Işık saçıyor ahtapot.
Mızrak atalım mı ona? Öldü.
Temizledim onu.
Ben de özledim.
Sen ne yaptın? Tehlike var galiba.
O beni takip et.
Sen neredesin ya?
Buradayım.
Ha, tamam. Devam et. Burası gizli bir yer ya.
Bir şey.
Kötü sesler mi duyuyorsun? Oo, çok esrarengiz bir yer burası. Mete sende şey vardı, mavi kamp ateşi vardı. Onu yakar mısın?
Sönüyor.
Nerede?
Bak.
Nereye koyuyorsun bunu?
Bak koyuyorum olmuyor.
Oo.
Sönüyor.
Tamam.
Bak gel beni takip et.
Tamam peki.
Aa ahtapot. Bak mızrak atalım.
Hadi bakalım.
İskelet altı gördüm.
Ne oluyor, ne oluyor? Garip sesler çıkıyor Mete, korkmaya başladım. Mete bu ahtapot bir şeyler yapıyor burada. Ha. Burada bir şeyler oluyor.
Neredesin?
İşte buradayım.
Oğlum.
Çok gizemli bir yer burası ya. Ne yapalım, buradan çıkalım mı şimdi? Ben burada bir çıkış yeri buldum galiba.
Bak. Nerede?
İşte yanımda. Ha, çıkalım buradan.
Baba ben kaldım, sıkıştım.
Çık oradan.
Ah, ah, baba.
Seni kurtarmaya geliyorum. Tamam dur. Dur dur dur, sakin ol, sakin ol. Seni kurtaracağım.
Baba saldırıyor.
Nerede ya? Seni buldum. Beni takip et Mete. Yanına geliyorum.
Çıktım.
Gel gel gel, arkandayım senin. Bir şeyler saldırıyor bize Mete, sesler geliyor.
Kıtır kıtır sesler geliyor. Ne oluyor böyle?
İskelet avcı ve de örümcek.
Nerede gördün mü?
Gördüm.
Ama bak sesleri geliyor. Nerede bunlar ya? Kıtır kıtır sesler geliyor Mete. Ay. Nerede bunlar? Çıkalım buradan Mete. Ben korkuyorum ya. Ne oluyor böyle ya? Takip et beni, takip et.
Baba beni kurtar.
Arkandayım.
Ben kurtar beni.
Devam et.